Türkiye Basketbol Ligi'nde oynadığı son 3 maçta sırasıyla Pınar Karşıyaka, Galatasaray Liv Hospital ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kaybeden Banvit, ligin 19. haftasında zorlu Rönesans TED Ankara Kolejliler deplasmanına konuk oldu. Büyük bir çekişmeye sahne olan maçı 80-79 kazanan Turuncu Yeşilliler bu sonuçla birlikte ligdeki 11. galibiyetini elde ederken ev sahibi ekipse 7 galibiyette kaldı. Mücadelenin başında Banvit'in Simmons, Rowland ve Mejia ile bulduğu basketlere Tucker ve Gatens'a karşılık veren Ankara temsilcisi, konuk takımın aradaki sayı farkını açmasına izin vermedi ve birinci periyot 20-19 Banvit'in üstünlüğüyle sona erdi. İkinci çeyrekte boyalı alanı daha etkili kullanan Zoran Lukic'in öğrencileri aradaki sayı farkını açmayı başarsa da Rönesans TED Ankara Kolejliler ilk yarının sonuna doğru Cevher Özer'in sayılarıyla aradaki farkı eritti ve ilk 20 dakika 40-38 misafir ekibin lehine sonuçlandı. Üçüncü periyotta ilk yarıya oranla yüksek bir yüzdeyle hücum eden ev sahibi takım Gatens ve Tucker'ın sayılarıyla rakibini yakaladı. Çeyreğin son bölümünde hücumlardan boş dönmeyen Rönesans TED Ankara Kolejliler maçta öne geçmeyi başardı ve son 10 dakikaya 60-57 önde girdi. Dördüncü çeyreğe 8-0'lık bir seriyle başlayan ev sahibi, Banvit'in skor üretmekte zorlanmasıyla aradaki sayı farkını çift hanelere çıkardı. Bu dakikadan sonra tecrübeli oyuncuları Chuck Davis ve Semi Mejia'nın sorumluluk almasıyla maça bir kez daha tutunan Banvit, Aleda Amino'nun da devreye girmesiyle maça yeniden ortak oldu. Son 2 dakika içerisinde Veramenko ve Mejia ile skor üreten Banvit, savunmada da rakibine kolay sayı şansı tanımayınca mücadeleyi 80-79 kazanmasını bildi.